Put your hands up.
Merhaba sevgili izleyiciler, şu anda elimde az önce tanıtılan Sony Xperia Z biri görüyorsunuz. Sony'nin en çok güvendiği, en güçlü akıllı telefon şu anda elimde sevgili izleyiciler. İki kategori halinde size bilgi vereceğim. Birincisi bu akıllı telefonun donanımı hakkında, diğer kategori ise uygulamaları hakkında olacak. Dilerseniz hemen donanımla başlayayım. Biz ekrana çok önem veriyoruz tabii ki. Bu ekran tam beş inçlik bir ekran, Full H D bir ekran ve Sony'nin televizyonlarda elde ettiği başarılı deneyim buraya da yansıtılmış. Ee, birçok teknoloji şu anda burada var. Bunlardan bir tanesi de kırmızı rengin en iyi gösterildiği teknoloji olan, e, TRILUMINOS teknolojisi. İnşallah doğru söylemişimdir. Zaten doğru söyleyen çok az kişi olacağına da eminim sevgili izleyiciler. Onun dışında Snapdragon sekiz yüz platformunun kullanıldığı en yeni telefonlardan bir tanesi Sony Xperia Z bir olarak söyleyebiliriz. Peki bu ne anlama geliyor? Daha güçlü işlemci anlamına geliyor. iki nokta iki gigahertz'lik bir dört çekirdekli işlemcisi var ve bu işlemciyi biraz zorlayalım isterseniz. Gigahertz'lerden, megahertz'lerden uzaklaşalım. Örneğin burada arka planda çalışan milyon tane uygulama var. Hemen bir birisine geçelim. Mesela ne yapalım? Ee, Sony'nin enteresan bir uygulaması var. Info Eye diye bir uygulaması var. Bu çektiğiniz fotoğrafın ne anlama geldiğini sizlere gösteriyor. Birazdan göstereceğim onları. Hemen bir başka uygulamaya geçelim. PlayStation Mobile'a geçtik. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir takılma yok. Smartwatch var. Aksesuara bağlanabiliyor. Giyilebilir bir teknoloji. Ee, bir başka uygulama açayım. Bir de tarayıcı açayım isterseniz. Tarayıcısını açalım. Yeni bir sekme açalım. Görmüş olduğunuz gibi işlemcide herhangi bir takılma yok. Oyunlarda herhangi bir takılma yok. Bunu birazdan daha fazla sizlerle test etme imkanına sahip olacağız. Özellikle fotoğraf çekeceğim. Sony'nin en çok güvendiği özelliklerden bir tanesi işte şu görmüş olduğunuz kamera. Tam yirmi nokta yedi megapiksellik bir kamera bu. Ve dedikodular gerçek çıkmadı. dört K çekim yapmıyor bu kamera sevgili izleyiciler. E, Full H D çekim yapıyor ama çok başarılı çekimler yaptığını sizlere söyleyelim. E, hatta dilerseniz denemeye biz başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi sanki cam bir ekrandan bakıyormuş gibi e, çekim ve hassasiyet çok başarılı. Çözünürlük gerçekten çok iyi. E, optik zoom olmasa da çok kayıpsız bir yakınlaştırma yapabiliyor ve birçok ayarı var. Örneğin burada manuel ayarlar yapabiliyorsunuz. İşte beyaz ayarıydı. Ondan sonra şurada biraz daha yakınlaştım. Bir sürü ayara müdahale edebiliyorsunuz. Ama onun dışında Info Eye diye bir uygulaması var. Bu ne anlama geliyor? Çektiğiniz fotoğrafın ne olduğunu sizlere gösteriyor. Örneğin hemen karşımda bir Eyfel Kulesi olsaydı, ben onun fotoğrafını çekseydim, bu nedir deseydim internete bağlanacaktı ve bana bunun ne olacağını söyleyecekti. Aslında şu olay, yani ben bunu çekiyorum.
E, saatimi çektim. Bu saatin ne olduğunu, belki de fiyatını bulabilecek böyle bir e, anlam arama motoru gibi olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında efektler gerçekten çok başarılı. Artırılmış gerçeklik, Augmented Reality bir diğer adıyla. E, ne yapıyor bu teknoloji? Şimdi bakın, şimdi çektiğim fotoğrafta, çekmedim bu arada. Enteresan bitkiler, yaratıklar gelmeye başladı. Ve bu yaratıklarla beraber çok ilginç bir fotoğraf karesi elde ediyorum. Örneğin mesela avucumda e, bu yaratıklar çıkabilir. Hop geldi, fotoğrafımı çektim ve çekmiş olduğum fotoğraf bu şekilde çok daha eğlenceli hale gelebiliyor. O fotoğrafı hemen paylaşabilirsiniz. İlginç uygulamalardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında zaten Picture Effect bizim Instagram'da kullandığımız efektler, panorama çekiminde ne olduğunu biliyorsunuz. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi bu yirmi nokta yedi megapiksellik kamera gerçekten çok iyi iş çıkartıyor ve uygulamalarla beraber çok daha zengin bir hale geliyor. Sony Xperia Z birin su geçirmez bir yapısı olduğunu söyleyelim. Bu kasanın, e, faydalı özelliklerinden bir tanesi de oydu. E, bu arada hemen biraz kullandım. İnanılmaz iz bırakıyor sevgili izleyiciler. Demek ki bu telefonun sahipleri bol bol silmek zorunda kalacaklar. Telefonu zorlamama rağmen herhangi bir, e, ısınma, aşırı ısınmayla karşılaşmadım. Bu da Snapdragon sekiz yüz platformunun aslında ne kadar başarılı olduğunu bizlere gösteriyor. Hemen arkada, e, hazır böyle göstermişken pili çıkmadığını söyleyelim ama bu kötü haberdi belki birçok insan için. Güzel bir haber vereyim. Tam üç bin miliamperlik pil var. O da bu parlak ve net ekranın, güçlü işlemcinin uzun süre çalışmasını sağlayabilecek bir pil performansı. on altı gigabaytlık hafızayı siz dilerseniz hemen şurada görmüş olduğunuz, e, micro S D, e, kart yuvasıyla beraber daha da artırabiliyorsunuz. Ve böylece daha geniş hafızalarda, e, kullanabiliyorsunuz. Çünkü Full H D video çekeceksiniz, bir sürü uygulama yükleyeceksiniz bu güçlü telefona. Bakın şu anda yüklü olan uygulamaların bir kısmı bunlar. Onlar için daha fazla, e, alana ihtiyacınız var. Android dört nokta üç işletim sisteminin bu telefonda olduğunu söyleyelim. Yani özetle en güncel Android işletim sistemi Sony Xperia Z birde var. Şu anda elimde görmüş olduğunuz siyah bir model var. üç farklı renkte bu ayın sonuna doğru çıkacak. O renkler nelerdi? Bir tanesi beyazdı. Zannediyorum bir diğeri de mor renkte olacak. Bu üç modelin Türkiye'ye ne zaman geleceğini bilemiyoruz. Avrupa için söylenen şeylerdi bunlar. Zannediyorum çok geç kalmadan da Türkiye'ye gelir ve böylece, e, hangi fiyata sahip olacağımızı da öğrenmiş oluruz sevgili izleyiciler.
Bu arada Wi-Fi seçeneklerinde sekiz yüz iki on bir A C'nin olmadığını söyleyeyim. sekiz yüz iki on bir A C çok daha hızlı bir Wi-Fi anlamına geliyordu. Eğer siz, e, evdeki modeminiz sekiz yüz iki on bir A C'yi destekliyorsa çok daha hızlı bir şekilde dosya indirebilecektiniz Wi-Fi üzerinden. E, maalesef o desteğinde olmadığını söyleyelim. Çok başarılı içerikler var. Yalnız bu içeriklerin hangisi Türkiye'ye gelecek o konuda çok net bilgi sahibi değilim. Örneğin Video Unlimited, Music Unlimited gibi uygulamaları var. Bu uygulamalar sayesinde siz, e, çok popüler içeriklere telefon üzerinden erişebiliyorsunuz ama lisans anlaşmalarından dolayı bu içeriklerin hangileri bizim ülkemizde var bilemiyoruz. Bu arada, e, başarılı uygulamalardan bir tanesi de şu Social Live'da, onu da sizlere söylemiş olayım. Şimdi diyelim ki bir doğum günü partiniz var ve siz Facebook login, e, üzerinden bağlanıyorsunuz ve çekmiş olduğunuz videolar sevgili izleyiciler Facebook sayfanızda canlı olarak yayınlanıyor. Yani siz olduğunuz ortamdan canlı yayın yapıyorsunuz. Bunu da Facebook üzerinden yayınlayabiliyorsunuz. Sony Xperia Z bir gerçekten çok güçlü bir telefon olmuş. En yeni işlemci, en yeni uygulamalar, çok başarılı bir kamera performansı var. Ee, çok güzel fotoğraflar çekebiliyor. Herhangi bir takılma yok, çok ısınmıyor. Pil performansı çok güzel, su geçirmiyor. Sadece biraz tasarımına takıldım ben. Tabii bu tasarım da keyif meselesi. Yani ben belki çok beğenmemiş olabilirim ya da eleştiri olabilirim ama bu tasarımı çok beğenen kişiler de var. Rakiplerinde çok daha estetik tasarımlar olduğunu söyleyebilirim. Ama genel olarak söyleyecek olursak Sony Xperia Z bir az önce Berlin'de tüm dünya basınına tanıtıldı. Ve bu telefonu biraz kurcalayıp ilk deneyimlerimi sizlerle paylaştım sevgili izleyiciler. Çok başarılı, güçlü bir telefon olmuş diyebilirim.